Merhaba. Nasılsın? Ne haber? Havalar da güzelleşti. Nasıl gidiyor? Diye bin tane girişimde bulundunuz ama muhabbet hep tıkanıp kaldı mı? İşte sebebini açıklıyoruz. Muhteşem izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Hoşlandığınız kişiyle tanışıyorsunuz, aynı sınıftasınız veya aynı iş yerinde çalışıyorsunuz. Ama eğer olay merhaba merhabadan öteye geçmiyorsa doğru yerdesiniz. Bugün size klişe cümlelerden kurtulup karşınızdakini etkilemenin yollarını anlatacağız. Kısa bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. 5 numara. Ayaküstü sohbet. İnsanlar genelde günün koşuşturmacası içinde küçük sohbetlerin ne kadar önemli olduğunu unuturlar. Öyle bir köşeden bakmakla olmuyor bu işler. Harekete geçmek lazım. Diyelim ki yine her zamanki gibi karşılaştınız. Bu kez ona nasıl gidiyor, ne yapıyorsun gibi yavan sorular sormak yerine senin için bugünün en iyi ve en kötü yanı ne diye sorun. Bu soru onu hem düşündürecek hem de eğlendirecek. Ayrıca vereceği cevaba göre onu üzen veya mutlu eden şeyleri öğrenmiş olacaksınız. Böylece konuşmaya o noktaların üzerine giderek devam edebilirsiniz. 4 numara. Akılda kalmak. Siz ondan çok hoşlanıyor olabilirsiniz. Ama o sizi sadece karşılaştığında selam verdiği biri olarak hatırlamamalı. Öncelikle gün içinde bir şekilde diğer selamlaştığı insanlardan farklı olmanız lazım. Siz de ona merhaba demek yerine karşılaşır karşılaşmaz iltifat edin. Kadın veya erkek, herkes iltifatı sever. Örneğin bir kadınsa çantan çok güzelmiş deyin ya da bir erkekse saatine veya ayakkabısına yorum getirin. Ama sohbeti uzatmayın. İltifatınızı edin, gülümseyin ve uzaklaşın. Emin olun bir dahaki sefere bu kez o size karşı bir hamle yapacaktır. 3 numara. Hatırlayın. Ufak ufak sohbetleriniz başladı. Akılda kalmaya da başladınız. Güzel. Şimdi en önemli nokta şu. Size söylediği detayları hatırlayın. Mesela laf arasında size kardeşinden bahsetti. Bir dahaki sefere konu açıldığında kardeşini adıyla hatırlayın. Bu detay mutlaka dikkatini çekecek ve söylediklerine değer verdiğiniz bilgisi bilinçaltına yerleşecektir. İnsanlar kendilerini dinleyen ve söylediklerine önem veren kişilere yakınlık duyma eğilimindedirler. Bundan yararlanın.
2 numara: Mesaj atmak. Bu maddemiz de tanışan ama her gün sürekli karşılaşmayanlar için. Bir bahane bulup mesaj atmak istiyorsunuz. Öncelikle sevdiği şeyleri sosyal medyadan veya ortak arkadaşlarınız yoluyla araştırın. Diyelim ki sevdiği bir sanatçı var ya da bir etkinlik. Kahve içmeyi seviyorsa mesela kahve festivali gibi şeyler olabilir. Bunu soran bir mesaj atın ama ya falancanın konseri varmış gidiyor musun sen seversin diye sormayın. Ben falancanın konserine gidiyorum, sen de bir ara sevdiğini söylemiştin sanki, merak ettim gidiyor musun deyin. Her şey yolunda gider de o etkinliğe beraber gitme durumunuz olursa biletleri de gerçekten alırsınız artık. 1 numara: Plan yapmak. Diyelim ki bu hoşlandığınız kişiyle karşılaştığınız ortam sohbet etmek için çok uygun değil. O zaman onu dışarıda bir yere çağırmanız lazım. Teklifinizin garip gözükmemesi için toplu bir organizasyon düzenleyin ve onu baş başa bir yemeğe çıkarmak yerine, çünkü bazı insanlar işlerin hemen ciddiye binmesinden çekinip teklife hayır diyebilirler, arkadaşlarla yapılacak bir partiye davet edin. Bu bir piknik olabilir veya konser olabilir. Ona isterse yanında arkadaşını da getirebileceğini söyleyin. Böylece kalabalık arkadaş ortamının sağladığı rahatlıkla sizinle baş başa kalmaktan çekinmeyecek ve teklifinizi kabul edecektir. Artık o gün geldiğinde de muhabbeti derinleştirmek size kalıyor. Bu taktikleri beğendiniz mi ve uygulamayı düşünüyor musunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Ayrıca Instagram'da takipçisi az, muhabbeti bol bir sayfamız var. Oraya da bekleriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.